Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün hepinize beraber BRAWL STARS çekiyoruz. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu, bu arada BRAWL STARS kutu açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Bugün artık elmaslardayız arkadaşlar. Elmaslara geldik. Başlayalım. on günlük yemek arkadaşlar. Buradaki on günlük yemek. Yemek. Bunu bırakacağım. Gaz için bırakıyorum bunların hepsini. Önce birinci savaş kutumuzu açalım. on dört. Ben bunu kime vereceğim? Meg'e vermem. Bir ihtiyacı olan birisine verelim. Penny'e vermem. Daryl'a vereyim. Daryl'a veririm. Ve hep böyle bir şey çıkmasın lütfen. elli altın. Güzel. seksen iki. yetmiş bir otuz neden veriyorsun? Çok az verdin. Ya yetmiş bir seksen diyor. Hmm, Dynamite yükseltelim. Ben yükseltilecek bir karakter. Oh. Ya on günlük yemekten bir şey çıkmadı. Uf, iki yüz beş on katlayıcı. Dö- Toplam iki bin yüz seksen üç altınımız oldu. Burada bir tane yıldız gücü aldım dükkandan. Son bir tane yıldız gücümüz kaldı. Arkadaşlar bir de şeyleri yükseltelim karakterlerimizi.
Buenas noches. Let your spirit soar.
Az önce üç binlerde iki binlerde altınım vardı, şimdi bin yüz seksen üç. Şu, şu an arkadaşlar burada kaç tane var? yirmi beş tane. Kulübümüz kaç kupaymış? İyi, on üç. Uhu, iyi. yüz otuz bir bin dokuz yüz altı sanırım. Burada bir tane bıraktım arkadaşlar bilerek. yetmiş beş güç puanı buradan net arkadaşlar. Gaz için diyorum. Buradan da beş yüz yetmiş yedi diyor. Kaç alacağız? sıfır diyor. Yani bu, bu iyi olacak. Bu bizim için iyi bir şey olacak. Arkadaşlar lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi şey çıkmadı. Nedense. Bay bay.